Merhabalar. Bu videomuzda telefonumuzda bulunan herhangi bir dosyayı ya da klasörü nasıl gizleneceği gösterilecektir. Öncelikle GM Dosya Yöneticisi uygulamasını telefonumuzda açıyoruz. Eğer telefonumuzda GM Dosya Yöneticisi uygulaması yüklü değil ise Play Store'a girip GM Dosya Yöneticisi yazarak ilgili uygulamayı indirebiliriz. Bir dosyayı saklamak için öncelikle ilgili dizine gitmemiz gerekiyor. Ben ana ekranda bulunan resimler klasörüne gidiyorum. Resimler klasöründe en üst solda bulunan ilgili resmi seçip sağ üstteki 3 noktaya basarak gizle diyebilirim. Ya da bunun haricinde görünümü değiştirip yine her dosyanın yanında bulunan 3 noktaya basarak gizle diyebilirim. Gizle menüsüne basıyorum. Gizle menüsüne bastıktan sonra bakın normaldeki resim gizlendi. Artık bu dosya telefonumda dosya yöneticisi uygulaması içerisinde gözükmeyecek hale geldi. Peki bu resmi nasıl görebilirim tekrardan? Ayarlar menüsüne girmemiz gerekiyor. Menüden ayarlar ekranını açıyorum. Ayarlar ekranını açtıktan sonra gizli dosya ve klasörleri göster diye işaretlediğim zaman artık resimlerimde ilgili dosya gözükmüş oluyor. Görünümü değiştirerek de artık bu dosyanın gizli olduğunu görebiliriz. Bu ayarı kapatmak için tekrardan ayarlar menüsüne girip gizli ve dosya klasörleri göster işaretini kapatmamız gerekiyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.